Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda saç lastiğimizi farklı bir model yapacağız. İşimiz örgü. Örgü saatindeyiz hep beraber. Evet. Kameramızı sabitleyelim ve örgümüze geçelim hemen. Evet, normal bir saç lastiğimizi aldık. Fıstık yaptım arkadaşlar. Hemen şöyle uzatıyorum. bir, iki, üç, dört fıstık yaptım. Hemen hepsini topladım. İki fıstık üst üste hemen dibine batıyorum arkadaşlar. Altından geçirdim. Sabitledim. Bir zincir çektim. Uzattım. Zincir çektim. Sabitlediğim yere bir, iki, üç ve dört. Hepsini birden çıkarttım. Tuttuğum yere tığımı geçirdim ve sabitledim. Bir zincir. İlmeğimi tekrar uzattım. Tığımın üstüne ipi alarak çektiğim zincirin içinden bir, iki, üç ve dört. Hepsini birden çıkarttım. Tuttum, ten tığımı geçirerek sabitledim ve zincirimi çektim. Hemen başladığım yere sabitledim arkadaşlar. Tekrar lastiğimin içinden tığımı geçirdim. Bir zincir çektim. Şöyle göstereyim. Hemen ilmeğimi uzattım. Bir, iki, üç ve dört. Hepsini birden çıkarttım ve sabitledim. Tekrar bir zincir çekiyorum. Aynı şekilde ilmeğimi uzattım. bir, iki, üç ve dört. Çıkartıyorum. Tuttuğum ipin içinden tığımı geçirerek sabitliyorum. Bir zincir çektim. Hemen başladığım yere bir önceki fıstığımda yaptığım gibi bunu da sabitledim. Aynı şekilde tığımı lastiğin içinden geçirip sabitledim ve bir ilmek daha. Bir fıstık daha yapalım. bir, iki, üç ve dört. Hepsini birden çıkarttım. bir, iki, üç ve dört. Çıkarttım ve sabitledim. Başladığım yerden evet. Tam bak kızım. Evet, bu şekilde bütün lastiğimi çeviriyorum arkadaşlar. Yani farklı lastiğimi farklı bir model yapacağız. Evet. Videomu ve modelimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.